Merhaba, ben Serkan Sarıca. Bugün yine size para kazandıran bir uygulama olan tanıtım ödüllerini inceleyeceğiz beraber. İlk etapta Play Store'ya girip tanıtım ödülleri yazarak uygulamayı indiriyoruz. Ben uygulamayı indirdim. 100.000 kişinin indirdiği, genellikle günü güzel yorumların yaptığı, güzel yorumların olduğu bir uygulama. Hemen uygulamayı incelemeye geçelim. Mesela tıklıyoruz. Tanıtım ödülleri. İlk etapta giriş olarak Facebook login istiyor bizden. Ben bu girişi yaptım. Duyurular sayfası karşımıza ilk çıkıyor. Uygulama teklifleri, videoyu izle kazan, videoyu izle kazan 2, anket doldur kazan ve benzeri hesaplarımızı, hesap görüntüleri, işte bilgilerimizin olduğu bölüm var. Uygulamalar genellikle sınırlı sayıda oluyor. Mesela 100.000 kişi için geçerli olan uygulama için 0 kişi kalmış diyor ve genel olarak yapacağımız bütün görevlerde 0.09 TL veriyor. Şahin Drift oyunu var mesela, 10.000 kişi için geçerli. Onda da hepsi bütün görevleri yaptığımızda 0.31 TL yapıyor. Genel olarak güzel bir uygulamaya benziyor. Güvenilir bir uygulamaya benziyor. Video izleyip videoyu kazanabiliyoruz. Ben şimdi açmıyorum. Genel olarak 2 TL, günlük 2 TL, haftalıkta 14-15 TL kazanabileceğiniz bir uygulamaya benziyor. Herhangi bir yorumlara baktığımda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece verilen ücretlerin düşük olduğundan yazılıyor. Onu da tabii ki reklam veren firmalarla anlaşmaları olduğundan dolayı, yani ne kadar düşük bütçe olursa o kadar düşük bütçeli kazandırma yaptığını düşünüyorum. O yüzden bir sıkıntı yok ama haftalık 15-20 TL veya 10 TL falan kazanabileceğiniz bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Şimdilik inceleyebileceğimiz bu kadar. Herhangi bir sıkıntı yok. Umarım güzel paralar kazanabilirsiniz. Kolay gelsin diyorum. İyi bol kazançlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.